Neden Triumph Street Triple R S? Birçok seçenek arasından onu tercih etmemin çok net bir sebebi var. Performansı, tasarımı ve sürüşte hissettirdiği o karakter. Bugün sizlere neden bu motosikleti tercih ettiğimi kendi deneyimlerimle anlatacağım. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Uzun süre farklı modelleri araştırdım, test sürüşleri yaptım ve sonunda beni en çok etkileyen motosikletin bu olduğuna karar verdim. Bu videoda hem performansından, hem tasarımından, hem de sürüş hissiyatlarından bahsedeceğim. Eğer bu motoru almayı düşünüyorsanız ya da sadece merak ediyorsanız bu video tam size göre. Street Triple R S'in performansı gerçekten çok etkileyici. yüz otuz beygir güç ve seksen newton metre tork üreten üç silindirli motoruyla her devirde diri bir karakter sunuyor. Üstelik bu motorun türevleri Moto iki Dünya Şampiyonası'nda kullanıyor olması insana ayrı bir güven ve heyecan veriyor. Street Triple R S'in motor bloğu Moto iki yarışlarında şu anda aktif olarak kullanılmakta. Yani direkt kökeninde, motorun kalbinde yarış ruhu mevcut. O ruhu bu motorun üstünde dibine kadar hissediyorsunuz abi. Donanım tarafında da Street Triple R S gerçekten boş geçmiyor. Frenlerde Brembo Stylema kaliperler mevcut. Bastığın anda öyle bir güven veriyor ki abi, gazı açarken hiç tereddüt etmiyorsun. Süspansiyon kısmında ise önde Showa, arkada ise Öhlins mevcut. Bu ikili sayesinde motor hem şehir içi yumuşacık hem de virajlarda tam bir jilet gibi keskin oluyor abi. Yani sadece motor gücüyle değil, donanımıyla da ben ciddi bir makineyim abi, vurur geçerim diyor size yani. Bu motorun beni cezbeden bir diğer yanı ise hafifliği. Street Triple R S inanılmaz dengeli, şehir içi manevra yaparken adeta bisiklet gibi hissettiriyor. Hafifliği sayesinde motoru istediğin yere yatırıp kaldırmak çok daha kolay. Street Triple R S'in kuru ağırlığı sadece yüz altmış altı kilo abi. Teknoloji tarafında sürüş modları, T C S yani çekiş kontrolü, T F T ekran gibi birçok detay var. Quick Shifter aşağı yukarı üzerinde direkt geliyor. Opsiyonel değil. Opsiyonel olarak ise Bluetooth bağlantısı da ekleyebiliyorsunuz motora. Ve gelelim asıl meseleye. Triumph'ın, özellikle de Street Triple R S'in o muazzam üç silindirli sesi. Özel bir ses olduğunu düşünüyorum. Yani diğer üç silindir motorlarda bu ses yok abi. Street Triple'ın cidden kendine has stok bir sesi var. Yani motorda en çok beğendiğim noktalardan biri de, hatta belki de en fazlası, bilemiyorum artık. Yani o kadar fazla artı saydık ki ben bile artık şaşırıyorum hangisi beni daha fazla etkiliyor. Ama ciddi anlamda ses konusunda gerçekten başarılı. Hani kendi kulaklarınızla duysanız daha iyi olacak sanırım. Ben size hemen şöyle bir göstereyim.
Gördüğünüz üzere benim Street Triple R S'i tercih etmemde bir sürü neden var. Yani o kadar fazla artı saydım ki neden Triple R S tercih etmeyeyim? Hani artılarını saymakla bitmez. Özellikle de bu motoru gerçekten bir kere sürüp deneyimlemeniz lazım. O zaman beni daha iyi anlayacaksınız. Peki ya piyasası nasıl? E, yedek parça durumu ne? Triumph güvenilir mi? Yani en çok tartışan, tartışılan konular bunlar aslında. E, ben yaklaşık üç senedir Triumph kullanıyorum. Trident'le sürdüm. İki tane Street Triple R S'im de oldu. İlk önce ikinci el piyasasından bahsetmek isterim sizlere. En çok soru bundan geliyor çünkü. Abi ben Trident'i de bundan önceki Street Triple R S'imi de maksimum bir ay içerisinde sattım. Artık Türkiye'de genel olarak oturmuş bir Triumph kullanıcısı mevcut. İlgi Triumph'un üzerinde şu anda yoğun. Ondan kaynaklı ikinci el piyasasını ben canlı buluyorum. Daha önceki motorum M T sıfır dokuzdu. Onu da bir ayda sattım. Yani aynı sürede gittiler abi. M T dokuz da aynı sürede satıldı. Triumph'ları da aynı sürede sattım. O yüzden ikinci el piyasasının ben canlı olduğunu düşünüyorum. Yani şu ana kadar bir sorun yaşamadım bu konuda. Yedek parça konusuna gelirsek bayiden gidip teslim alabiliyorsunuz. Fakat bazı parçalar bayinin elinde yok abi. Demek olmuyor ki işte parça yok, parça ulaşamıyorsun. Hayır abi, gidiyorsun servise, siparişini veriyorsun. Bir ayda da gelebiliyor, iki ayda da gelebiliyor. Maksimum üç ay bekledim. Hani bekleme süreleri var. Kesinlikle ulaşabiliyorsunuz. O parçayı her şekilde getiriyorlar abi size. Dediğim gibi be-, bekleme süresi bir ila üç ay arasında değişkenlik gösteriyor. Bu noktada beni Triumph çok rahatsız etmiyor yani. Bekleriz bir parçayı da, ne olacak abi yani. Yani bunca özellik varken ikinci el piyasasına da fiyatlarına baktığında da motorun diğer rakiplerine göre daha uygun ve daha donanımlı ve daha güçlü. En büyük rakibinden örnek vereceğim abi, Yamaha M T sıfır dokuz. Ya baktığında Yamaha M T sıfır dokuzdan donanım açısından çok daha üst seviyede. Ve abi işin ilginç tarafı ikinci elde sıfır fiyatı da M T sıfır dokuzdan daha uygun. Gelin hemen size göstereyim. Ekranda görmüş olduğunuz gibi Street Triple R S'in sıfır fiyatı ve yaklaşık altı bin kilometrede olan, yani sıfıra yakın ikinci el piyasası da bu şekilde. sıfır dokuza baktığımızda ise gördüğünüz gibi sıfır liste fiyatı bu şekilde. İkinci el piyasası yine aynı şekilde altı bin kilometreye yakın olanlar ikinci el piyasası fiyatları bu şekilde. E bakıyorsunuz abi, Street Triple her açıdan, her konudan daha iyi, daha yani üç dört adım daha önde ama fiyat olarak da sıfırda da ikinci elde de daha uygun. E yani şimdi gelip de neden Street Triple R S tercih etmeyeyim ki? Performans, kalite, güven, bunları arzuluyorsan Triple R S kesinlikle tercih edilebilir bir motosiklet abi. Yani bazı arkadaşlar geliyor. Instagram'da falan bana yazan çok oluyor, soran çok oluyor motor hakkında. Ya işte Triumph güvenilir mi? İşte kronik arızaları var mı? Abi ben dediğim gibi yani üç farklı Triumph motosikleti sürdüm. üç senedir de Triumph kullanıyorum. Şu ana kadar ne bir kroniğine denk geldim ne de beni üzen bir tarafı oldu abi. Yani parça fiyatları da hemen hemen Yamaha ile aynı. Çok bir farkları yok yani. Benim tercihim belli. Bundan sonraki tercihim de aynı şekilde ilerleyecek gibi gözüküyor. Şu anda gözüm farklı markalara kaymıyor açıkçası. Deneyimlerimi sizlerle paylaşarak Street Triple'ı neden tercih ettiğimi, neden bu kadar bu motora bağlı olduğumu sizlere dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım eksik bir bilgi vermemişimdir. Unuttuğum bir bilgi yoktur. Varsa da yorumlarda buluşalım, tartışalım, konuşalım veya Instagram'dan da bana ulaşıp e, takip edip bana sorular sorabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aklınızdaki sorulara yanıt verebilmişimdir. Triumph markasını merak eden, özellikle Street Triple'ı merak eden, almayı düşünen arkadaşlara umarım yardımcı olabilmişimdir. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videonun bu noktasına kadar da geldiyseniz abone olmayı da unutmayın bari. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.